Kalkıp şöyle bir şey yazıyoruz. Markası ne markasıydı ya? Alexander neydi ya, markayı unuttuk ama. İşte sen bunun şu marka olduğunu bilmiyor musun gibi bir şey söyleniyor benim takipçime. Ya benim takipçime şu söyleniyor. Sen bunun işte ne kadar olduğunu biliyor musun? Sen hayatında bu markayı görmüş müsündür? Emin ol ki evinin karşısına o markanın dükkanını açabilecek kadar şeye sahibim. Hem vizyona hem de maddi şeye. Buna sahibim. Bu kadar şeye sahibiz. Ve insanlar bir markayı bilmediği için veya bir para, hani belki onun ne kadar para olduğunu bilmiyor olabilir. Belki o insanın o kadar para, o kadar bir kıyafete para verecek parası da olmayabilir. Fakat sen o kıyafeti o insanlar sayesinde alıp ondan sonra o insanlara sen bunun ne kadar olduğunu biliyor musun abi dersen, yani şahsen hayatımda gördüğüm en kötü kombin ve en kötü giyiniş tarzı.
Alexander mıydı?
Evet.
Alexander McQueen mi?